Bizim Yaka ailesi olarak Çalışan Gazeteciler Günü'nde Sayın Başkanımız Onursal Adıgüzel'in kahvaltısında konuktuk. Çok teşekkür ediyoruz Onursal Bey. Çok güzel bir gündü.
Ben teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz tekrar.
Türkiye'de basın özgürlüğü ve çalışan gazetecilerin koşulları hakkında neler düşünüyorsunuz?
Bugün Türkiye'de birçok meslek grubunun yaşadığı sorunları gazeteciler de yaşıyor. Hem ciddi sorunlarla baş başa bırakılmış durumdalar. Hem de çalışma koşullarının yanında bir de çeşitli baskı ve sansürlere de maruz kalıyorlar. Herhalde Türkiye'deki en çok zorluk çeken meslek gruplarından biridir gazeteci arkadaşlarımız. Ben çalışan gazetecilerin gününü tekrar sizin aracılığınızla kutluyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Peki yerel yönetimlerin gazetecilerle olan ilişkisinde, etkileşiminde eksikler ya da gelişmesi gereken noktalar nelerdir sizce?
Ee, tabii ki eksikler vardır ama biz e, sürekli iletişimi önemli buluyoruz. Ataşehir Belediyesi olarak bu konuda görevlendirdiğimiz arkadaşlarımız var. Basınla ilişkilerle, yerel basınla ilişkilerle görevlendirdiğimiz arkadaşlarımız var. Maksimum seviyede e, bir arada hizmetlerimizi vatandaşa tanıtırken işbirliği yaptığımız, eksikleri görmemiz noktasında bizlere yaptıkları eleştirileri dikkatle dinlediğimiz bir süreci yönetiyoruz. Biz e, basının her zaman çok önemli bir denge, çok önemli bir e, denetim mekanizması olduğunu düşünüyoruz. Bu çerçevede yaklaşıyoruz Ataşehir'de.
Pekala halkın yerel yönetim süreçlerine katkısını nasıl düşün, ne düşünüyorsunuz? Çünkü biliyorum ki ben çok önem veriyorsunuz halkın düşüncelerine.
O konuda, o konuda çalışmalarımız e, tüm hızıyla sürüyor. Biz birebir vatandaş iletişimiyle sürdürüyoruz çalışmalarımızı. Burada en önem verdiğim nokta çağrı merkezimiz. Çağrı merkezimize gelen geri bildirimler ve bu geri bildirimler doğrultusunda yapılan işler, çözümler. Diğer taraftan yine Çözüm Ataşehir diye bir masa oluşturduk biz. Bütün iletişim ağımızı buraya yönlendirdik. Halkla ilişkiler araçlarımız her hafta farklı mahallelerde vatandaşlarımızdan gelen şikayetleri dinliyorlar, geri bildirimleri alıyorlar. Ama en önemlisi Ataşehir senin demiştik. Ataşehir senin çalışmamızın içinde vatandaşın birebir katılımı vardı. Bu noktada önce internetten on başlıkta altmışa yakın soruyu cevapladığı Ataşehirlerin bir anket düzenledik. Burada yüz yirmi bine yakın soru cevaplandı. Sonrasında on yedi mahallemizde vatandaşlarla mahalle toplantıları yaptık. Stratejik planımızın altlığını oluştururken, bütçemizin altlığını oluştururken. Aynı zamanda kent konseyimizi de bu konuda çok aktif kullanıyoruz. Kent konseyimiz mahalle meclislerini hayata geçirmiş durumda. Mahalle meclislerimizden gelen geri bildirimleri de değerlendirip yine Ataşehir'i yönetirken Direkt vatandaşlarımızın katılımına katkı sunmak istiyoruz. Tabii burada gençlerin katılımı çok kıymetli. Burada farklı meslek gruplarının, kadınların katılımı çok kıymetli.
Biz de merakla projelerinizi takip ediyoruz. Bu arada Bağımsız Gazeteciler Derneği'nden basın dostu plaket, plaketi aldınız. Bu konudaki duygularınız nelerdir?
Çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlarımız bizi bu ödüle layık görmüşlerse ne mutlu bize. Biz her zaman e, basın mensubu arkadaşlarımızı bir çalışma arkadaşımız olarak, bir dostumuz olarak görüyoruz zaten.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Son olarak gündemden bir soru sormak istiyorum. Biliyorsunuz Sayın Ekrem İmamoğlu e, benim tökezlememi bekleyenlere pışık diyorum dedi. Sizce bu parti içine yönelik bir yorum muydu?
Ekrem İmamoğlu bugün e, Türkiye'de birçok e, kesimin sevgisini, saygısını kanıtlamış. Bugün sahaya çıktığımızda milyonlarca İstanbulluya umut olan bir e, siyasetçi. E, biz e, çok başarılı olmasını istiyoruz Ekrem Başkan'ın. Çünkü e, Türkiye'nin umuda çok ihtiyacı var.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Biz de sizi merakla takip etmeye devam edeceğiz.